Bu artı profumuz, bu da eksi profumuz. Ee, avometremizin D C ayarında eğer ki hani araba çalışmaz iken, e, on ikinin altı olmaması gerekiyor. Çalıştığı vakitte, e, on üç ve üzeri olması gerekiyor. Şu an mesela on iki volt D C akımda, D C voltajda akım demişim. Şu an bir dakika. Bir aracı çalıştıralım. O şekilde deneme yapalım. Tamam. Çalıştı. Evet, araç çalışınca, eee, on üç on dört volt arası gösteriyor. Yani akümüz yeni zaten bu şekilde. Akümüz sağlam demek. Eğer ki akü dolumu yapmak istiyorsak on voltun altına düşmemesi gerekiyor. Hani araba çalışmaz iken on voltun altına düştüğü vakit akünün, e, dolumu yapılmıyor. Hani bu rezerve, revizyon falan diyorlar. Bu şekilde akümüz sağlam arkadaşlar. Yine farklı bir aracımız, farklı bir akümüz. Gördüğünüz gibi, e, araç çalışırken voltajımız on dört volt. Yani şu an normal akü şarj ediyor demek yani bu şekilde. Bir de, e, aracımızı durdurup deneyelim. Evet, araç stop ettiğinde de yine on iki volt veya on iki yedi, on iki sekiz, hani şu an bu avometre olduğu için, e, küsuratları göstermiyor ve on iki üzeri olduğu için vakit hani akümüz yine sağlam demek.